Selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Vivo Y21 kutu açılımı yapacağım telefon markasına. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar kutumuz bu şekilde. Şuradan şöyle çıkarıyoruz. Ve dediğim gibi başta da telefonun markası Vivo Y21. Kutusu kabarcıklı buralara. Gerçekten kaliteli bir kutusu var. Marka olarak da. Anneler Günü özel almıştık bu telefonu bugün. Ve yanında da Arzum'un kahve makinesi hediye edilmişti yanında, 600 liralık bir kahve makinesi. Her neyse. Onun videosunu da ayrı yaparım. Şu anda telefon markamızı yapacağız. Telefonumuzun ilk başta bu şekilde kutu çıkıyor ve içinden şeffaf renkte böyle maviye karışık bir kılıf çıkıyor. En önemlisi de burada telefonumuz. Arkası cam tamamıyla. Plastik gibi cam var. Ve 3 kamerası var. <clears throat> Telefonumuzun rengi de lacivert. Bunlar garanti belgesi. Kutunun gereksiz garanti belgeleri falan yok. Kimsenin okumadığı. Ve içinden şu şekilde bir tane kablo çıkıyor. Gerçekten bayağı da kaliteli bir kablosu var şarj edebilmek için. Ve içinden bir adet de adaptör çıkıyor. Vivo'nun hızlı şarj desteklemesi, aynen 18 Watt destekli adaptör çıkıyor. Kutumuz bu şekildeydi. Telefonumuza geldiğimiz zaman özellikleri olarak baktığımızda telefonumuzun kamera özelliklerine değinelim şimdi. Kameralarda fotoğraf, portre özellik, panorama özellik, video ve diğerlere girdiğimiz zaman da profesyonel fotoğraf çekimi, belgeler falan hızlandırılmış ve canlı fotoğraf özellikleri var. Telefonumuz 64 GB, 4 GB RAM ile birlikte geliyor ve 2021 model Android 11 sürümüne sahip ve 3700 lira gibi bir fiyata almıştık. Eğer sizler de merak ediyorsanız ve bakmak isterseniz MediaMarkt'tan ve Vatan'dan bakabilirsiniz. Biz Vatan'dan aldık. Şimdilik videomuz bu kadardı. Eğer sizler de videomuzu beğendiyseniz ve like atalım, abone olalım. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.